TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu videomuzda One More Omthing Airfree Pods T W S kulaklığı inceliyoruz. One More Omthing Airfree Pods kulaklık açık tip bir tasarıma sahip. Benim kulağımda denediğimde rahat bir duruşu vardı. Kulağımdan düşme gibi ya da çeşitli hareketlerde gevşeme gibi bir duruma rastlamadım. Açık tip tasarımın ve çubuklu hattın yan etkilerinden biri e, hafif bir kaba görüntü oluşturması. Kulağınıza taktığınızda bir potluk, bir çıkıntı yaptığını göreceksiniz. Eğer bu, bu tip konularda hassasiyetiniz varsa sizi biraz rahatsız edebilir. Gövdesi mat bir plastikten meydana getirilmiş. Şu çubuk kısmında mat bir materyal var. Ama e, kulağımızın içerisine gelen açık tip kısımda ise parlak bir plastik kullanılmış. Izgaralar e, tül yapıda değil, katı bir yapıda. Ancak ben şöyle bir kendi kullanımımda bir sorunla karşılaştım. Benim kullandığım süreçte bu ızgaraların plastikleri hafif söküldü ve oynar vaziyette geldi. Biraz burası şu anda eğreti duruyor. Ben şöyle parmağımla dokunduğumda çıkacakmış gibi bir izlenime kapılıyorum. Manyetik pinler ile şarj oluyor. Bu pinler iç yapısında yer alıyor. Ve o pinlerin altında bir adet led var. Bu da kulaklığın bağlantı durumunu bize aktaran bir durum. Kulaklıkların her biri dört gram ve toplam ağırlığı ise kutuyla birlikte tabii ki bu elli beş gram civarında geziyor. Tabii ki kutuyu da belirtmişken kutunun da tasarımını sizlere söylemem lazım. Kutuda yumuşak dokulu bir plastik kutu kullanmışlar. E, ve yuvarlatılmış bir kare tasarımı var. Aynı zamanda burada bir bağ görüyorsunuz. Bu bağ kendinden yapılmış. Yani siz istediğiniz zaman söküp takamıyorsunuz. Bu bence bir eksi. Çünkü sürekli burada bir parça yer alması kötü duruyor açıkçası. Arka tarafta kullanılan e, menteşe metal olarak yapılmış. Bazı ekonomik kulaklıklarda bunun plastik olduğunu görüyoruz. Bu da e, plastik olması ömrünü biraz kısa tutuyor. Burada metal kullanmış olmaları ömrü bizim için olumlu şekilde etkileyecek gibi duruyor. Şarj portu bu menteşenin altında Type-C şeklinde günümüz şartlarını karşılıyor. Bu soft plastik yüzeyi parmak izi topluyor. Eğer temizlik takıntınız varsa bir miktar rahatsız edebilir. Ve çeşitli renk seçenekleri de var kulaklığın. İlla siyah almak zorunda değilsiniz. Yeşil ve turuncu gibi seçenekleri de bulunuyor. Ekonomik kulaklıklarda pek rast gelmediğimiz uygulama desteği de var bu kulaklıkta. Bu uygulamayla neler geliyor dersek öncelikle uygulamanın ismi Omthing. Bu uygulamayla birlikte kontrol ataması yapabilme, firmware güncellemesi ürüne yapabilme. Bu arada e, ürüne bir firmware güncellemesi var. Bunu ürünü aldığınızda yapmanızı tavsiye ederim. Ve e, kulaklığı telefona bağlamak istediğinizde özel bir animasyon çıkıyor. Bu e, bazı yeni tip T W S kulaklıklarda gördüğümüz bağlantı animasyonu yer alıyor. Ve uygulama bize kulaklığın pil durumunu yüzdesel olarak net bir şekilde gösterebiliyor. T W S kulaklıklarda bir diğer sıkıntılı nokta ise genel olarak kontrol mekanizmalarıdır. Kontrol mekanizmalarının e, pek elverişli olmadığını söyleyebilirim. Ben One More Omthing Airfree Pods'ta da bu durumu yaşadım açıkçası. Biraz karışık ve e, alışması zor bir kontrol şeması var. Örneğin e, hızlıca söylemek gerekirse iki kulaklığa tek tık arama cevaplama durdurma, iki kulaklığa çift tık arama sonlandırma, sol kulaklığa bir saniye basılı tutma önceki parça, sağ kulaklığa bir saniye basılı tutma sonraki parça, sol kulaklığa çift tık ses arttırma, sağ kulaklığa çift tık ses azaltma, kulaklıklara üç saniye basılı tutma eğer telefonunuz destekliyorsa sesli asistanları aktif ediyor. Kulaklığa beş saniye basılı tutmada otomatik e, kapama açma özelliğini e, meydana getiriyor. Ancak ben bazen kulağımda düzeltmek istediğimde gayri ihtiyari biraz fazla basılı tutup kulaklığı kapattığım senaryolara da denk gelmiş oldum. Bunu da detay olarak aktarmak istedim. Bağlantı konusuna gelecek olursak da Bluetooth beş nokta sıfır bağlantı desteği var kulaklıkta. Aynı zamanda A P T X ve A A C kodeklerini de destekliyor. Kopma sorunu yaşamadım ama e, pek çok T W S kulaklığı aynı ortamda kullanan biri olarak şunu söyleyebilirim. Onlara göre biraz e, çekim gücünün daha düşük olduğunu söyleyebilirim. Ötekilerin iki metre mesafede kopmadığı yerde bu e, kopmalar yaşayabildi. Ama genel olarak e, düzgün bir bağlantı kuruyor da denebilirim. Gecikme kabul edilebilir düzeyde, evet, baktığınızda bir gecikme var. Ama e, müzik dinlerken ya da çok hassas olmayan içerikler tükettiğinizde bir soruna rastlamıyorsunuz. İlk bağlantı kurulumunda bir sorun yaşadım açıkçası. Kulaklıklar tek tek bağlanıyordu ve ben tek bir kanattan ses alıyordum. E hal böyle olunca da kulaklığı sıfırlamam gerekti. Kutusuna koyup sıfırlama işlemini yaptım ve o şekilde düzgün çalışır hale getirdim. Eğer siz de ilk bağlantıda sorunlar yaşarsanız kulaklığı sıfırlayıp tekrar kurmayı deneyin derim. Ve kulaklığın en önemli kısmına geldik artık, ses performansına. İçerisinde Qualcomm'un otuz yirmi yongası kullanılmış işlem platformu olarak. on üç milimetre dinamik titanyum sürücüleri var. otuz iki ohm e, o empedans değerine sahip, yirmi hertz'de yirmi kilohertz arasında frekans aralığına sahip. Genel ses profili dengeli denebilecek düzeyde. Sahne aralığı biraz dar. Biraz daha geniş seslere odaklanabilmesini isterdim. Ayrıntılı e, verdiği seslerde ayrıntıları iyi düzeyde. Hakimiyeti fena değil bu konuda. Orta seslerde başarılı. Enstrüman sesleri belirgin ve tınıları düzgün bir şekilde. Vokal seslerde beklediğimden iyi durumda. Tiz sesler kulak tırmalamıyor. Tiz seslerin abartılı olması kulaklıkta iyi bir şey değil bence. Tüm seslerin ayrımı da genel olarak başarılı. Ses düzeyini genel olarak yorumlayacak olursam da ben genelde yüksek sesle dinlemiyorum. En yüksekte dinlemiyorum daha doğrusu. En yükseğin bir iki üç tık altında dinlerim genelde. Burada e, yüksekliğin gene iki üç tık altında kaldırabildiğimi söyleyebilirim. Bazı kulaklıklarda çünkü az olduğunda yükseltiyorum ki e, daha iyi doyurucu bir deneyim alayım. Bu da iki üç tık olanlardan biri olarak denk geldi.
Sıradaki konumuzda mikrofon performansı. Bu kulaklıkta dört adet mikrofon var. İkisi gürültü engelleme üzerine yoğunlaştırılmış mikrofonlar. Ve C V C sekiz sıfır gürültü engelleme algoritmasına sahip. T W S kategorisi için mikrofonun performansının iyi olduğunu söyleyebilirim. Ancak genel bir mikrofon özelinde konuşursam performansı biraz zayıf. Ama T W S kategorisi için özellikle bu fiyat segmentinde gayet e, tatmin edici bir sonuç elde ettiğimi de söylemem lazım.
Bu ses kaydını One More Omthing Airfree Pods kulaklığın mikrofonu üzerinden kaydetmekteyim. Airfree Pods'un mikrofon performansı gürültüsüz bir ortamda böyleydi. Bu ses kaydını yapay olarak oluşturulmuş gürültülü bir ortamda One More Omthing Airfree Pods kulaklık üzerinden kaydetmekteyim. One More Omthing Airfree Pods'un yapay olarak oluşturulmuş gürültülü bir ortamda mikrofon performansı böyleydi.
Kulaklığın soyutlama yeteneklerine bakacak olursak da dışarıdan soyutlaması yapısı gereği düşük. Çünkü açık tip kulaklıklarda ister istemez kulağı tam olarak kapatamadığınız için dışarıdan fazlaca ses alıyorsun. Ancak sesi kulaklıkta yükseltirseniz kendi çıkan sesini dışarıdan gelen sesi de bir miktar azaltmış oluyorsunuz. Bunu demişken dışarıya ne kadar ses kaçırıyor? Bu da önemli bir konu. Bir mırıltı düzeyinde bir ses kaçırdığı oluyor. Bunu da aktarmak istiyorum sizlere. Sonraki konumuzda T W S kulaklıkların kanayan yaralarından biri pil ömrü. Bu kulaklıkta kutuda dört yüz miliamper bir pil var. Kulaklığın şarj olma süresi yaklaşık iki saatin biraz altında. Tek şarj ile kulaklıkların pil ömrü yaklaşık dört saat civarında. Kutu ile birlikte de alacağınız toplam pil ömrü yirmi iki saat civarı. Bu tip kulaklıklar için normal bir e, pil ömrüne sahip olduğunu söyleyebilirim. İyi değil, kötü de değil. Şu an için bu T W S kategorisi için ortalama diyebiliriz. Aynı zamanda kablosuz şarj desteği de var. Qi standartında kablosuz şarj desteği de bulunuyor. Kulaklıkla ilgili ek konulara bakacak olursak tek çalışma özelliği var. Sağ ve sol tekini tek olarak kullanabiliyoruz. Hızlı bağlantı özelliği yok. Hızlı bağlantı özelliği nedir? Kutuyu açtığınız an hızlı bir şekilde bağlanabilir. Bu arada kutuyu göstermişken kutuda böyle bir istiridye mantığı var. Böyle yüzük kutusu açar gibi açıyorsunuz. O da aklıma gelmişken söyleyeyim. E, giyme algılama özelliği yok. Bu özellik nedir? Kulaklığı kulağınızdan çıkarmak istediğinizde bir içerik oynuyorsa o anda çıkardığınız otomatik olarak durur. Bu özellik de barınmıyor. Son olarak fiyat ve alınabilirlik konusuna gelirsek ülkemizde şu anda üç yüz lira dolaylarında satılan bir kulaklık. Fiyatı kendi kategorisi için hem T W S hem de açık tipler arasında. Açık tip konusunda biraz daha açıklık getirelim. Açık tip kulaklıklar T W S kategorisinde nispeten çok yaygın olmayan bir kategori. Genellikle kulak içi ürünler yer alır. Ve Türkiye piyasasına baktığınızda ise ekonomik ürünler içerisinde üç yüz lira dolaylarındaki ürünler içerisinde açık tipte iyi bir ürün bulmak gerçekten zor. Ben e, bu kulaklığa rakip olabilecek Tronsmart Onyx Ace, TaoTronics Sound Liberty doksan iki gibi modelleri de kullandım. Üçünü beraber kıyaslayacak olursam bu çerçevede e, One More Omthing Airfree Pods'un biraz daha başarılı olduğunu söyleyebilirim ve bazı ek özellikleri de var rakiplerine göre.
ve Tronsmart on X Ace'in uzun ömürlülük açısından sorunları olduğunu da düşünürsek, şu an için açık tip bir T W S kulaklık arıyorsanız One More Omthing Airfree Pods sizin için mantıklı bir seçenek olabilir. One More Omthing Airfree Pods'u tanımış olduk. Bu incelemelik benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.